Gençler, dersime hoş geldiniz. Kaynağını bilmediğim bir soruyu yorumlayacağım. Konkav dörtgende parametrik açılar var. Açılar e, alfalar bir ve iki ile orantılı verilmiş. Tetalar da bir ve üç ile orantılı verilmiş. X açısının ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Eş kenarlar var. Sorunun aslı böyle. E, isim bile konulmamış. Ben ismini koydum. Çizime başlıyorum. Eş kenarlar olduğuna göre o halde ilk iş olarak B'yi C'ye birleştirerek bir ikizkenar üçgen hepiniz kurabilmişsinizdir. Peki bunu gerçekleştirdik. Bu ikizkenar üçgen olduğu için tepe noktasından çizilecek yüksekliğin ya da açıortayın ya da kenarortayın aynı doğru olduğunu biliyoruz. O halde tepe noktasından bir yükseklik çizdim. Çizdiğim yüksekliğin görevleri arasında açıyı bölmek var, kenarı bölmek var. Şu kenarlar eşit. O halde açı dağılımına bakacak olursak o zaman oradaki açıların dağılımı nasıl olacaktır? Şurası teta olacaktır. Burası da iki teta olacaktır. Dikkat edersek artık e, şurada e, A D e, doğru parçası e, orada açıortay konumuna geldi. Peki biz şunu biliyoruz artık. E, simetri doğrusu üzerindeki bir noktanın, ki o noktaya K noktası diyeyim şimdi. Bu K noktasının B'ye ve e, B'ye ve C'ye uzaklığı eşittir. O halde K'yı e, C'ye birleştirecek olur isem eğer, o zaman eş uzunluklar meydana gelir. Onları renklendireyim, daha net olsun. Kırmızıyla göstereyim. Eş uzunluklar artık K C uzunluğu ile K C uzunluğu ile K B uzunluğu olmuştur. Dolayısıyla bu <clears throat> ikizkenar üçgende çalıştığımızdan dolayı artık şurada B, B'de parçalar açılarından birisi iki alfa olduğu için C'deki parça açılarda da ne olmak zorundadır? iki alfa olmak zorundadır. O halde buraya düşen açı miktarı alfadır. Çünkü biz taban açılarının eşit olduğunu biliyoruz. Şuralar eşitti. Eşit açıların <clears throat> devamı olan açılar da eşit. O halde artık soru bitmiştir. Nasıl bitmiştir? Şöyle tarayarak göstermeye çalışayım. Şu sarıyla taradığım üçgene bakacak olursak eğer, bu üçgende D noktası artık özel bir konum almıştır. Yani şunun ne olduğunu artık göstermeye çalışalım. Bunun ne olduğunu buraya yazıyorum. Artık bu ne olmuştur gençler? İç merkez olmuştur. A K C üçgeninde iki iç açıortayın kesiştiği nokta artık D noktasıdır. O halde burası iç merkezdir. Burası iç merkez olduğuna göre iç merkezin köşelerle birleşmesiyle oluşan açılar hep açı dağılımından e, açıortaydır. Dolayısıyla şuraya gelen açıyı yazmaya çalışıyorum. Yani A B K üçgeninde iki iç açının toplamı buraya gelmiştir. Yani buraya, burası iki parantezinde alfa artı teta olmuştur. Peki burası da aynı mantıkla iki parantezinde alfa artı teta olmuştur. Yani D K C açısı. Peki ters açılarda çalıştığımıza göre buraya düşen açı gene iki parantezinde alfa artı teta olmuştur.
Yine aynı mantıkla B K C üçgeni ikizkenar üçgende K H açıortay olduğundan dolayı burası da iki alfa artı teta olmuştur. Artık uzatmayalım. Kırmızıda göstermeye çalışayım. Şu açı ve bu açı ve bu açı, buradaki artık şuraya göstermeye çalışıyorum. Bu açı artık eş üç açı doğru çiftli meydana getirdiğinden dolayı bu açı altmış derecedir. Yani iki parantezinde alfa artı teta'nın biz altmış olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla alfa artı teta'nın değeri artık buradan otuz gelmiştir. Peki alfa artı teta'yı bilmek bulmakla artık e, şuradaki üçgende çalışacak olursak, şu taradığım mavi üçgende çalışacak olursak, bu üçgende iç açılar toplamından da artık x açısı yüz elli derece olarak gelmiş olacaktır. Başka çözümler de yapılabilir ama burada e, e, ikizkenar üçgende en çok kullandığımız çizimi, çözümü gerçekleştirdik. Bu çalışmaların devamını istiyorsanız gençler kanalıma desteğinizi bekliyorum. Ben Hasan Ata, sizlere başarılar.